Merhaba arkadaşlar, Akıl Küpü geri döndü ve yanında çılgın bir meydan okuma getirdi. Sadece gerçek fotoğraflara bakarak İtalyan Brainrot karakterlerini tahmin edebilir misiniz? elli soru ve her biri için sadece on saniyeniz var. O yüzden dikkatleri toplayın. Çünkü eğlence başlıyor. Ayrıca yorum yapan herkese özel bir teşekkürümüz var. Bu video bir çekiliş içeriyor. Görüşlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda adınız geçsin. Hadi artık beklemeye gerek yok. Abone ol tuşuna basın ve oyuna dalalım. Samuray kılıç ve karton bardak. Bu sahneden Brainrot karakterini tahmin edebilir misin? Vay canına! Bu efsanevi kung fu katili Cappuccino Assassino, samuray kılıçlı karton bardaklı latte savaşçısı. Sıradakine geçiyoruz. Peki ya bu köpüklü kahve ve bale kıyafetleri sana kimi hatırlatıyor dersin? Harikasın. Tabii ki. Bu Cappuccino Assassino'nun zarif eşi Ballerina Cappuccina. Hem espresso hem Grand Jete. Sürpriz hediyeni seç. Sarı kutu mu yoksa mor kutu mu? Bakalım ne kadar şanslısın. Sarı kutuyu seçtiysen videoyu beğen ve en sevdiğin hayvanı yoruma yaz. Mor kutuyu seçtiysen adını ve doğum gününü yaz. Belki seni bir sonraki videoda çağırırız. Füze ve timsah, patlayıcıyla sürüngeni birleştirirsek ne çıkar sence ortaya? Harikasın! Bombardiro Crocodilo hem patlatıyor hem ısırıyor. Tam bir çılgın. Hadi bakalım. Bu okyanus sahnesinde Nike marka ayakkabı ve köpek balığına bakarak ikonik Brainrot karakterini hatırladın mı? Süpersin! İşte karşında her şeyi başlatan Tralalero Tralala. Bir sonrakine hazır mısın? Optik illüzyon zamanı. Buraya dikkatle bak. Hangi Brainrot karakterini görüyorsun? Süpersin. Bu tralalita tralalelita. Gözlerin lazer gibi keskin. Hadi bakalım, göz yanılsaması bitti. Odun ve beyzbol sopası. Sabaha karşı bu sokakta kim dolaşıyor sence?
Muhteşem! Bu Tung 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 Sahur, beyzbol sopalı kütük efsanesi. Eğer sen de Tung Tung'u seviyorsan yorumlara bir kalp bırak. Bir ajan, bir fare ve bir sokak lambası. Bu tablo sana kimi hatırlatıyor? Yakaladın bu Bobrito Bandito. Tek ve gerçek gangster bu. Sen de gizli görevdesin. Bir sonraki görev geliyor. Resimdeki üç emojiyi bulabilir misin? Mantar, elmas ve yumurta nerede? Evet, işte oradalar. Sol alt köşede mantar, sağda yumurta, elmas da tam solda. Kaktüs, masa saati, sandalet, çöl mü, yol mu? Bu çılgın karakter kim? İşte bu Lirili Larila. Saatli kaktüslü çölde sandaletle yürüyen fil. Yorumlara en sevdiğin karakteri yaz bakalım. Kurbağa ve bir tekerlek. Bu kombinasyon sana kimi hatırlatıyor dersin? Harikasın. Bu kesinlikle şehirde yürüyen tekerlekli kurbağa Boneca Ambalabu. Hadi bakalım, sıradaki deliliğe geçiyoruz. Güvercinle kamera aynı karede kimi hatırlatıyor dersin? Tahmin et bakalım. Süpersin. Bu tabii ki Spijuniro Golubiro. Bir sonraki göreve hazır mısın? Dikkat dikkat! Sağdaki seçeneklerden videoda olmayan brain rot hayvanı hangisi? A seçeneği mi? Rabbi Rabbi Rabituli mi? Harikasın. Gerçekten bu kirazlı tavşanı fark etmemek imkansızdı. Şempanze ve muz. Bu karakter başka ne olabilir ki? Harikasın. Çimpanzini bananini. Muz gücüyle çalışan efsane maymun. Yorumlara en sevdiğin meyveyi yaz da bir meyve tablosu yapalım. Gece vakti bir sokak arası ve kaynayan bir çaydanlık. Kim olabilir ki? Ta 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 sahur. Eğer sen de sahuru seviyorsan yorumlara ta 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 yaz. Portakal ve Nike ayakkabı. Bu spor ekipmanlarının arkasında kim saklanıyor?
Tabii ki bu Udin Dun Madin Dun, gördüğün en kaslı portakal. Bakalım sıradakini de böyle çözecek misin? Ağaçtan bakan uzun burunlu bir maymun. Ne olabilir ki bu acaba? Mükemmel. Bu kesinlikle Bır Bır Patapim. Rüya gibi orman devi masalsı primat. Bir sonraki soru tam senlik olacak. Karideslerle çevrili bir kedi. Ne oluyor burada? Kim bu karakter? Evet, Tripi Tropi Troppa Trippa. Yorumlara karidesli kedi mi olurmuş yaz. Sıradaki tuhaflığa geçelim. Dikkat et! Mayına basmadan doğru brain rot eşleşmesini bulabilir misin? Yine mükemmel. Gözlerin lazer gibi, sezgilerin Matrix gibi. Bravo! Şimdi gözlerini dört aç. Şehir sokaklarında bir inek görüyorsun ama bu sıradan bir mö değil. Peki kim bu brain rot karakteri? Kesinlikle La Vacca Saturno Saturnita. Gezegenler arası havalı tek karakter. Sıradakine geçiyoruz, bırakma ipi. Kuzgun ve çilek, işte bir güç gösterisi. Bu brain rot'un adını söyleyebilir misin? Korkusuz kuş gladyatör Bri Bri Bikus Tikus. Haydi sen de en sevdiğin meyveyi yorumlara yaz. Bakalım kaç kişiyiz? Fötr şapka ve mavi kravat. Bu biraz daha şifreli gibi. Çözebilecek misin? Süpersin, evet, bu yakışıklı Matteo. Kravatını her sabah ormanda ütüleyen tek karakter. Kedi, balık ve ayak izleri. Bir gizem havası var burada. Kim bu karakter? Trulimero Trulicina. Balığı yürüterek avlayan bir kedi. Hadi sıradakine geçelim. Biri tuzlu, biri ballı iki kavanoz. Bu sana kimi hatırlatıyor? Kim bu çılgın karakter? Garamararam. İsmi kadar vahşi bir enerjisi var. Eğer sen de bu karakteri sevdiysen yorumlara Garamararam yaz. Matematik zamanı, doğru işlemin sonucu nedir?
Cevap yirmi dokuz. Evet, matematikle Brainrot'un birleştiği yer burası. Eğer doğru yaptıysan sen kesin bu kanalın Einstein'ısın. Hazır ol, birazdan deve göreceksin. Buzdolabı, deve ve bot. Bu doğadaki buzdolabından Brainrot'u tahmin et. Harikasın. Bu kesin Frigo Camelo. Buzdolabını üstüne alıp şehir gezisine çıkan tek yaratık. Hadi devam edelim. Gagalı kuş, televizyon anteni ve kahve. Ne çıkacak buradan? Fruli Frula, uydu yayınıyla kahve demleyen tek kuş. Eğer sen de kahveyi seviyorsan doğru yerdesin. Yeni görüntü hazır. Bu gizemli akıllı telefon ve iskelet klasik bir brain rot ikilisi. Kim bu? Sürekli Wi-Fi peşinde koşan iskelet Pot Hotspot. Hadi bakalım, sıradaki seni şaşırtacak. Okyanus, ahtapot ve yaban mersini. Derin denizlerden gelen bu sulu tatlılık da ne? Blueberry'li oktopusini, deniz altında meyveli ahtapot partisi veren tek karakter. Anahtar deliğinden bakınca ne görüyorsun? Bu karakter hangi seçenekte olabilir? Octopussi Coconussi. Anahtar deliğinden bakan, içeride ne olduğunu hemen gören en iyi takipçimsin. Bu kaktüsle su aygırını görünce aklına kim geliyor dersin? Şahane tahmin. Karşında çölün tankı, kumun dikenlisi, Gakto Hipopotamo. Hadi sıradaki gelsin. Kaz ve uçak motoru. Evet, bu sahne biraz uçuk ama tanıdık geliyor mu? Bravo. Evet, Bombardiro Crocodilo'nun kardeşi ve iki kat daha patlayıcı olan Bombombini Gusini. Astronot, zürafa ve karpuz bir araya gelirse ne olur? Haydi tahmin et, bu brain rot kim? İnanılmazsın. Bu karpuz desenli kozmonot zürafa girafa Celeste. Hadi bakalım sırada kim varmış? Şimdi sırada fotoğrafik bir hafıza testi. Bu emojilerin yerlerini aklında tut.
Peki çifti olan karakterler hangi numaralarda saklanıyor? Evet, doğru. üç ve altı numara. Gözlerin kamera gibi. Şempanze ve ananas. Bu ikili sana kimi hatırlatıyor dersin? Süpersin. O tropik ormanların dans kralı. Çimpanzini ananisini. Hadi bakalım, sıradaki geliyor. Kapibara ve Hindistan cevizi. Bu sahneden Brainrot karakterimizi çıkarabilecek misin? Harikasın. O işte Burbaloni Luli Loli. Yani Capibarello Kokosini. Kapibaraları seviyorsan yorumlara yazmayı unutma. Bir piyano, bir ayakkabı ve bir at silüeti. Müzik severler, bu soru sizin için. Piyanodaki kim? Vay canına! İşte müziğin centilmeni Ecco Cavallo Virtuoso nal sesleriyle senfoni yazıyor.
Karpuz ve timsah. Bu hem sulu hem de tehlikeli biri. Tanıdın mı? Mükemmel. Glorbo Fruttodrillo karşında. Karpuzu yutarak yiyen timsah. Eğer onu seviyorsan videoyu beğenmen şart. Bu zebra emojileri arasından farklı olanı bulabilir misin? Evet, doğru cevap. İşte burada tek terse giden zebra. Senin gözler sonar gibi çalışıyor. Hadi sıradaki beyin patlamasına geçelim. Patates ve traktör, bu tarla manzarası sana kimi çağrıştırıyor? İşte bu Bulbito Bandito Traktorito.
Eğer sen de traktör süren gözlüklü patates hayal ettiysen doğru yerdesin. Tuvalet ve spagetti, evet biraz karışık bir tablo ama bu sahne sana kimi anımsatıyor? Harikasın, spagetti tuvaletti. Eğer bu seni güldürdüyse yorumlara sadece spagetti banyosu yaz.
Sayıyoruz. Bu sahnede kaç tane kanguru yani kokosini mama var? Doğru cevap sekiz tane. Gözlerin gerçek bir kanguru dedektörü. Sıradakine geçiyoruz ama önce yorumlara en sevdiğin üç hayvanı yaz bakalım. Muz, okyanus ve yunus. Bu dalgalı tatlılık hangi karakteri hatırlatıyor?
İşte o Bananitta Dolfinitta, muz kabuğuyla sörf yapan Yunus. Hadi sıradakine devam edelim. Cowboy, penguen, kaktüs. Bu çılgın üçlüden hangi Brainrot karakteri çıkar? Mükemmel tahmin. Penguenni Cactusini. Batı'nın en soğukkanlı kovboyu. Penguenler arasında Penguino Cocosino'yu bulabilir misin? Evet, işte orada evin arkasında saklanıyordu. Senin dedektifliğin ajanları ağlatır. Aşçı ve yengeç. Bu lezzetli sahnede hangi karakter saklanıyor olabilir? Süpersin! Şef Krabrakadabra! Kabuklarıyla menemen yapan tek şef. Eğer deniz mahsulü seviyorsan yorumlara balık severim yaz. Deve, kaktüs ve bot. Çölde bir yürüyüş ama hangi karakter yürümüş olabilir? Doğru bildin. Top Tobi Top Top. Botun içinden deve çıkan tek brain rot. Hadi sıradakine geçelim. Bu çöl sıcakladı. Bu emojiler arasında farklı olanı bulabilecek misin? Evet. Yenisi farklı aslan. Gözlerin detay avcısı. Tost makinesi ve gergedan. Bu kahvaltılık canavarı kim olabilir? Mükemmel seçim Rhino Toasterino. Sabahları ekmek değil, taş kızartır. Yorumlara tost seviyorum. Yazanlar bakalım kaç kişi. Penguen ve sushi. Bu sahnede hangi lezzetli soğukkanlı var? İşte o Pinguini Sushi'ni. Soğuk sushi'nin en havalı sunumu. Eğer onu seviyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Meydan okumaya katıldığın için çok teşekkürler. Peki senin toplam skorun neydi? Yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki videoda adını duyarız, kim bilir. Eğlenceli quizler, eğlenceli challenge'lar için kanala abone ol. Beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da sakın unutma ki yeni videoları kaçırma. Şimdilik hoşça kal ama çok yakında tekrar buluşacağız.